Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Alyoş?
Evet. Resim çiziyorum.
Resim çizmiyorsun, boyama yapıyorsun.
Evet.
Boyama kale- şey boyama kitabımızı.
Arkadaşlar yeni bir tane video daha yeni çektik ya onu.
Evet, daha yüklemedim onu.
Evet arkadaşlar.
Biraz sonra.
Evet. Bak kavga yapıyorlar.
Kırtasiye alışverişimizden. Bu boyalar dünkü aldığımız kırtasiye alışverişimizin boyaları.
Kavga yapıyorlar. İyi.
Onun videosu silinmeseydi çok güzeldi.
Evet arkadaşlar.
Bugün de girdik kırtasiyeye arkadaşlar.
Ama bilerek silinmedi biliyorsunuz asansörde.
Evet, yüklenirken silindi.
Bir bakalım dedik videoya silindi.
Ay çok güzel boyuyor anneciğim.
E kapağını kaybettim herhalde arkadaşlar.
E tamamlasana. Değişik mi boyayacaksın?
Evet saçım.
Hadi bakalım, ara ara seni çekeyim ben. Bu boyama kitabını da bugün aldık arkadaşlar.
Arkadaş. Evet kafasında bile bir şey olmuyor. Yine çıkıyor ortamıza.
Bu erkekler için miymiş böyle?
Bu belgeselde göreceğiz ki Merve müthiş azimli bir insan.
Hayır kızlar da var.
Kızlar da varmış.
E, çok büyük zorlukların üstesinden gelmiş. Birçok zamanda e,
Arkadaşlar çok güzel ama.
Evet, Alya rengarenk boyamayı çok seviyor.
belki de favori olarak gözükmezken o azmiyle, o çalışkanlığıyla e, başarıya ulaşmış bir sporcumuz.
Arkadaşlar burada yaşayanlar varsa gitsin o, o yerden alsınlar.
E, bu nedenle biz kurum olarak gerçekten kendisine çok fazla güveniyoruz ve ülke olarak bayrağımızı
Bizim gittiğimiz kırtasiyeden gidin arkadaşlar, sizler de boyalar alın.
Evet.
dalgalandıracağına ve iki bin yirmi dört yılında mutlaka bir madalyayla, mümkün mertebe altın madalyayla
El işi kağıtları aldık, Alya'ya yaz geliyor diye yapıştırıcı aldım. Keçe aldım. Keçeyle çanta yapalım. Arkadaşlara çekip atalım.
Hep üzerine koyarak gitti ki bunların hiçbiri tesadüf değil.
Yaptık bir tane.
Nerede keçeye getirsene bir açalım annem.
Ee, çok büyük emekler veriyor.
Hangi keçeli?
En yakınında olan insanlardan biri olarak söylüyorum.
Abinin odasında. El işi kağıdı gibi şeyde.
Bu olimpiyat altını kafaya koymuş ve ben bugüne kadar hayatımda bu büyük yapamadığım hiçbir şey görmedim.
El işi kağıdı gibi annem. O rengarenk sarı kırmızı falan aldık ya dün.
Ha.
Şu an Merve tecrübeli çok yüksek.
Onun keçesini de aldım bugün sana.
Ve neler yapabileceğini farkında, biliyor, becerilerini biliyor, rakiplerini az çok tanıyor.
Evet, yaz geliyor arkadaşlar. Bir sürü boyalar aldım.
O yüzden zaten bu özgüvenle ve hırsla gidiyor olacak.
Alyoş'a. Boyama kitapları aldım arkadaşlar.
İnşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın imadesiyle olacak o inşallah olimpiyat şampiyon da olacak inşallah.
Defter aldım.
Bu kabiliyet, onda o kabiliyet, o şut var.
Şimdi bir de ona bir set böyle hamur alırsam yaz tatilimiz etkinlikle geçer.
Benim çabada kazandığı tüm başarıları bir yapmasını düşünürsek olimpiyat altının boşta kalan tek parçası.
Evet anneciğim.
Onu da o
Getir bakalım.
Getirdim arkadaşlar.
yerine yerleştirdiğinde
Açalım bakalım. Evet arkadaşlar, keçelerimiz.
Arkadaşlar.
Acaba anaokulunu mu beklesem? Aa, burada iki taneymiş. Biri koyu pembe. Aa, iki tane pembe. Biri hatalıymış. Bununla deneme yapabiliriz. O aldığımız yapıştırıcıyla yapışıyor mu diye.
O zaman bu benim olsun anne, hatalı olan.
Tamam, içine hatalı da koymuşlar. Ay çok güzel.
Hatalı bence en güzel şey.
Abim bana anneler gününde bu keçelerle çanta yapmıştı öğretmeniyle anneciğim.
Ha?
İçinde bir sürü şeyler vardı. Ee, küçük küçük şeyler. Kağıtlarda seni seviyorum anneciğim, canım anneciğim, bir tanem. Onun gibi şeyler yazıyordu.
Anne.
Ama çok iyi bir ana sınıf öğretmenine denk gelmiştik.
Anne arkadaşlar bunu göstereyim mi?
Al, bu da hatalı çıktı içinde.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın biz el işi kağıdıyla ne yaptık? Çanta almıştık Alya'ya.
Evet arkadaşlar.
Çantanın aynısını çizdi, kesti, yapıştırdı.
Evet arkadaşlar burayı ben yaptım ha.
Evet.
Sasuke öyle bana falan filan yapma ha.
Alya etkinlik yapmaya bayılıyor.
Evet arkadaşlar bayılmayalım mı?
Hadi bakalım o boyamayı tamamla.
Anne kızın üstü, üstü mavi olacak.
Aa, bayağı da çokmuş Alya.
Evet.
Keçe. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu tamamlayıp düzeltip geleceğim. Burada da siyah, beyaz, bir de kahverengi kaldı.
Su mu? Vurdum ama. Gelirdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, iki üç gündür biz Alyoş'la kırtasiyeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Çünkü en malum havalar ısındı. Canı sıkılıyor.
Arkadaşlar kırtasiyede bir sürü şey var. Çok güzel.
Evet. Lol bebek de aldık değil mi? Onun videosunu da çektik arkadaşlar size.
Kırtasiyeden aldık lol bebeği de. Şaka gibi.
Şaka gibi.
Evet. En güzel şey ya.
Alo bir dakika. Game dondu. Tamam. Abi Martin diyeceksin ha.
Ay keşke kalem kutunu da gösterseydin.
Açıyorum.
Evet.
Getirsene.
Nerede?
Hayır, şey kalem kutu hazırlama videosu çekelim. Ana sınıfına hazırlık.
Bence de ya. Arkadaşlar ama kalem kutum çok güzel. Onu da kırtasiyeden aldım.
Şeyleri ee, sticker yapıştırıcılar küçük küçük almıştık ya.
Neydi? Evet.
Onları ben kaldırdım. Dün o kadar güzel şeyler almıştık ki arkadaşlar.
Anne çizdiğimizi göstereyim mi defterden?
Evet göster. Dün belki de iki milyarlık falan alışveriş yapmıştık arkadaşlar kırtasiyeden.
Arkadaşlar çok güzel Türkiye şeyi.
Ama videomuz yüklenirken silindi. Bakın biz Alyuş'la etkinlik yaptık.
Evet arkadaşlar bunu ben kestim.
Bu evet. Ay böyle bir bebek şey. Nerede o küçük köpüş?
Köpüş mü?
Evet, köpüşü de getirsene.
Ya bu oyun böyle oynanmaz ama ya.
Allah ama bu köpüş yiyeceğim ama ben bu köpüşü.
Gereksiz, gereksiz.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bir
Geçti baba oraya.
Evet. Neyin içinden çıkmıştı dün bu?
şeyin içinde.
Yattı bu mal. Yattı bu mal.
Kupa gibi bir şeyin içindeydi arkadaşlar.
Evet.
Bak ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ama bugün yoktu o.
Ya bak aynısını yapsak ağlayacak.
Evet kırtasiyede aldık arkadaşlar. Bir de bunu, bunu da kırtasiyede aldık.
Ciddi olsun diye yapmıyoruz ama imha etmiyoruz.
Çok da.
Evet, onun videosunun açılış videosunu çektik.
Ciddi musun öyle, öyle bir şey mi var o?
Evet.
Beşiktaşlı.
Evet arkadaşlar. Hangisi çıkmış bize biliyorum ben.
Aynen.
Ee, onun kağıdı mutfakta kaldı galiba yemek yerken.
Yedi benden.
Tam sen resmine devam et. Bak video çok
Yedi benden.
Ay, evet arkadaşlar.
uzuyor.
Yapma be.
Baksanıza nesime bir.
Elimi çekin bir.
Çok güzel.
Evet. Evet.
Ay. Yapma be.
Bakalım neler yapmış Alyoş.
Yapma.
Boyamaya devam ediyoruz.
Yapma.
Saçını boyuyorum şu an arkadaşlar.
Evet.
Baksana o.
Saç rengini şu an göstereceğim biraz sonra boyunca.
Geri git. Geri git. Solda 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 solda. Ya ne yapayım ki?
Arkadaşlar videoyu hızlandırdık hemen ki.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Var ya. Bu ikisiyle bu yüzden oynanmıyor arkadaşlar.
Bakın saçını nasıl yapıyorum.
Çünkü bir saat yok. Bak elli noktaya geçeyim.
Yeşil bir saç.
Evet, burayı da
Vay canına.
Şu saatleri yapmadık.
yeşil yapmamız gerekiyor.
Yemin ediyorum.
Evet.
Tokayı da yeşil yapalım ya.
Abi
Biraz sonra çekimimize devam edeceğiz. Kısa bir mola.
Evet.
E, bomba var mı yok mu? Siz söyleyin. Bomba olursa sıkıntı burası söyleyeyim.
Arkadaşlar boyuyorum.
Bomba yok, bomba yok. Ee, bir tane bomba atma hakkım doldu.
Alyoş boyama yapmayı çok seviyor arkadaşlar.
Sağdan
Bu boyalar bize anneciğim öbür senede
Gel buraya gel bana
Anne,
lazım olacak.
Mace Mace'e gel.
anne ben burayı boyamayacağım.
Oy bayağı vurdu.
Evet.
Senin için.
Yapma ya, yapma.
Evet.
Beşiktaş'ta sana.
Çok vurdum, çok vurdum.
Öteki sene arkadaşlar Alyoş anaokuluna gidecek. Orada boyama yapacak.
Bir can, bir can, bir can.
Oradaki bütün aldığımız boyalar okulda kalacak.
Can basıyor ama.
Bu boyalar evde kalacak
Bence burada durayım.
Bir can can basıyor.
arkadaşlar.
Evet.
Bunlarla gelen ödevleri, boyama şeylerini yapacak.
Evet.
Oo hocam.
Arkadaşlar ama bu boyaları her gün alabilirsiniz.
Abi o nereye değişti?
Çok güzel.
Aynı duvarın kenarında da duruyor, duvarın kenarında duruyor.
Görünmez kalem bile aldık. Gözüküyor.
Evet, görünmez kalem aldık. Getirsene bir onu bir gösterelim.
Evet.
Dünkü kırtasiye alışverişimiz çok güzeldi arkadaşlar.
Ben kapatalım ki yeri boyanmasın.
Video çöp oldu.
Bana bombayı.
Evet arkadaşlar, görünmez kalemimizi bulamadık. Daha sabah Alya yazıyordu, bakıyordu onlara.
Anne.
Elbise dolabına koymuş olabilir misin babanın odasında?
Sen de çok yedin hatta. Ya niye istiyorsunuz?
Evet bir bakıyorum arkadaşlar.
Hadi bak da gel. Bekliyoruz seni. Alyoş'la bir kaza yaşadık arkadaşlar. Karpuz yerken resmin üstüne düşürdük.
İyi ama bir şey olmadı.
<laughs> Ama çıktı değil mi?
Yedi.
Islak mı orası?
Yok güzel.
Tamam.
Ben böyle boyadım.
Aferin benim çiçek kızım ya. Çok güzel boya yapıyorsun annem.
Üstü atladı üstte.
Siz gelin de bu kıza boya almayın.
Ne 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 ne?
Değil mi anneciğim?
Alıyordu.
Siz gelin de bu kıza boya almayın. Şunun tacına bakar mısınız? Bunu da dün aldık. Toka da aldık arkadaşlar dün.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Bayağı bir kırtasiye alışverişi yapmıştık. Orijinal Barbie'li kalem kutusu aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlarda da kırtasiye aldık.
Evet, onları göstermiştik minişler.
Ama en tatlısı o köpek bir de.
Yapma, yapma. Duymadım ki, duymadım, sesi duymadım.
Alyoş artık büyük büyük oyuncak istemiyor arkadaşlar.
Bir anda araba geldi hocam.
Oyuncaklara fazla bakmıyor. Kırtasiye eşyasını daha çok seviyor.
Arkadaşlar çünkü kırtasiyeyi artık daha çok seviyorum. Büyüyorum ben.
Dondurusu.
Bebek mi olayım daha çok?
Büyüyor artık çünkü evimizde arkadaşlar bir ton oyuncak var.
Aa, çıldırırsın ya. Papayya.
Hatta odasına sığmıyor. Bizim yatak odamızda dahi var.
Ne kaç, S attım.
Bazaların, çekyatların altı hep oyuncak.
Benim de sen de kız.
Kız pislensin, bir şey olmaz. Sana şimdi bir düzüne de oyun hamuru alalım Alya'cığım.
Temizledim
Bol bol etkinlik yapalım.
Evet anne. Evet anne dün görmüştüm ama onu bir çocuk almış hemencik.
Baydım onu. Baydım onu. Gidilir gidilir gidilir.
Kaldırsın abi. Bir tane
Getirecektim sana.
Tamam, alırız gene.
Hem de kurumuştu anne.
Nerede?
Evet. Bir kırtasiye alışverişi gene yaparız.
Aslan kardeşim.
Beyni kadar canım.
Çekeriz videomuzu.
Ama arkadaşlar çok güzel.
Aynen aynen.
Siz de gidin ha.
Siz de gidin arkadaşlar <laughs> kırtasiyeye.
Biri biri altında biri.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Mavi bana doğru gelecek.
Bir sürü şey var değil mi Alya?
Bak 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 geliyor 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 geliyor.
Evet.
Seçiyoruz, beğeniyoruz, alıyoruz.
Gelemez.
Alya kırtasiyeye gitmeyi, böyle şeyler almaya bayılıyor.
Biliyorum.
Slime jelleri de vardı ama biz slime yapamıyoruz.
Yeter fazla gördüm. Kanka bıraksana, bırak bırak.
Onun için slime jeli falan almadık.
Hadi hadi bırak bırak bırak. Güzel güzel prime yer bunu ya rushlıyoruz.
Aslında yapabilsek bir de slime videosu gelirdi size.
Prime yer al kanka. Hadi oyna.
Makyaj malzemeleriyle ama maalesef yapamıyoruz.
Mavi pik atıyorum.
Evet.
Hadi bakalım boyana devam et.
Tamam.
Mavi ne güzel diyor.
Evet Alyoş Hanım, az kalmış.
Evet.
Hem video izliyor Alyoş hem boyama yapıyor.
Ne olmuş buraya ya?
Evet.
Aa Elif. Bakar mısın? Ee?
Ellerinin gelişimi için boyama yapmak, kesmek çok önemli arkadaşlar.
Nasıl yani Elif, bakayım? Aa! Bu evde eşya mı yok Elif? Hep gitmiş. Kimsecikler yok burada. Buranın Pelinsu'nun evin olduğuna emin misin sen?
Arkadaşlar sarı renk en güzel renk burada şu an göstereyim.
Belki sadece alt katı boşaltmışlardır, eşya yeniliyorlardır. Ne dersin? Bak bakalım.
Şaka gibi değil mi?
Abi.
Hı hı.
Bu renk boyamış annem. Arkadaşlar o gün aldığımız zaman bu daha güzeldi biliyor musunuz? Ki arkadaşlar kırtasiyede bütün her şey var istediğiniz.
<laughs> Alya üç dört gündür kırtasiyeye götürüyorum arkadaşlar, büyülendi.
Evet büyülendim vallahi ki.
Büyülendin mi gerçekten?
Evet. Artık ben büyüdüm anne. Kocaman bir kız oldum.
Evet.
Hala bebek miyim anne ben abla?
Allah Allah, bebek mi bu kız ya? Galatasaraylı bir kız bu.
Evet. Galatasaraylı herkes böyle.
Evet. Boyaması çok güzel gidiyor arkadaşlar Alyoş'umun. Öbür elinde boyasana yeşil sarıya.
Tamamdır.
Ah, yoruldun mu?
Evet. Yeşil değil ki anne bu sarı.
Sarı sarı anneciğim. Sarıya elini boya kızım.
Tamam. Birazcık yeşil boyanmış eli.
Siz sıkmayalım arkadaşlar. Bir ara verelim.
Evet. Arkadaşlar çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı. Bittiğinde çekeriz arkadaşlara, gösteririz anneciğim.
Evet.
Balım benim.
Canım annem.
Güzel kızım. <clears throat>
Bunu buraya koyalım ya.
Evet.
Çünkü onun şeyi orada. Ben bunu çok beğenmiştim.
Dünkü aldığımız boyanın bir tane boyası yokmuş <laughs> arkadaşlar.
Evet işte bu.
Eve gelince fark ettik ama yapacak bir şey yok artık. Aldık.
Arkadaşlar bunun da açık renk yokmuş.
Evet.
Boşver yine de hepsi yok ne olsa.
Evet.
Hepsi var yani.
Biz onu nasıl fark etmedik Alya alırken ya?
Ama.
Bir şey de diyemedik. Bugün kırtasiyeye gittim aslında. Söyleyecektim arkadaşlar ama bilmiyorum, bir çekindim. Neyse. Az kaldı. Bir de bitmiş halini çekeriz artık arkadaşlara.
Evet.
Evet arkadaşlar, resmimiz bitti.
Anne biz nereye unut? Evet ama bir yeri de unutmuşuz.
Unutmadık. Nereye unuttuk?
Halıyı.
Hayır, o yer anneciğim. Onu bu boyalarla benim olduğum yerde boyama.
Hmm.
Aa, dişlerim kamaşıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Alya'yı takip etmeyi
Abone olmayı tintine unutmayın.
ve like atmayı sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz. Mua.